Biz Türkiye Beyazay Derneği Kocaeli Şubesi olarak toplumda engellilerle birlikte yaşama kültürü oluşturmak için çalışmalara başlama kararı aldık. Engelli bir arkadaşınız olsun ister misiniz diye soralım.
Hı.
Engellilerle nasıl iletişim kuracağınızı biliyor musunuz diye soralım.
Hı.
Engelli birisini tanımak ister misiniz diye soralım. Yolda bir engelli görseniz ne yaparsınız diye soralım. on iki ila on yedi yaş arasında yapıyoruz bu çalışmayı. Hani ağaç yaşken eğilir mantığıyla yirmi tane engelli, yirmi tane engelsiz öğrenciler seçtik. Bunlar tabii on iki ile on yedi yaş arası. Çocuklarımızı nasıl yetiştirirsek gelecekte de öyle karşımıza çıkacaklar. Baskı yaptığım bir projemiz var şimdi. Şu anda tüm yoğunluğumuzu o projemize aktarmış durumdayız. İnşallah o da gerçekleşirse çevremizde yaşayan engelli kardeşlerimiz için büyük bir yatırım olacak. Bunu açıklayacağımı düşünmüyorum burada.
Evet.
Genelde engelliler kitaplarda dilenci, babası tarafından babası bir günah işlemiş, mükafat olarak çocuğu engelli olmuş.
Ha, eskiler.
Ee, ondan sonra kötü beddualar etmiş birisi, çocuk engelli kalmış.
<laughs>
Genelde engelliler deli, meczup durumunda. Kitaplar böyle, böyle işlemişler. Diziler hakeza yine öyle. Ee, ben, benim eşimin güzel bir tabiri var. Ee, Furkan'ın görmeyişi benim için saçın siyah oluşu gibi bir şey diyor yani.